Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup'ta Nazilli Belediyespor deplasmanda karşılaştığı Hatayspor'u 1-0 yenerek ilk yarıyı galibiyetle kapattı. Antakya Atatürk Stadı'nda oynanan karşılaşmaya Siyah İnciler Metin, Sabri, Mehmet Ersavaş, Fatih Yılmaz, Yasin, Yüksel, Hakan, Ömer, Caner, Nuh ilk 11 ile çıktı. Karşılaşmaya hızlı başlayan Nazilli Belediyespor aradığı golü 19. dakikada Caner'le buldu. Golün ardından Nazilli Belediyespor'un farkı açma çabaları sonuçsuz kalınca ilk yarı Nazilli Belediyespor'un üstünlüğüyle tamamlandı. İlk yarının başında Yüksel'in kırmızı kart görmesiyle Nazilli Belediyespor ikinci yarıyı 10 kişi tamamladı. İki ekibin de karşılıklı ataklarından sonuç çıkmayınca Nazilli Belediyespor 3 puanın sahibi oldu. 3 puan sevinci yaşayan Nazilli Belediyespor ilk yarıyı 21 puanla 11. sırada tamamladı.